Ne? Ne yarası?
Kaçarken vurmuşsun Mirza'yı Mesut. Sizin evi basmaya çalıştıkları gün. Yaralı haliyle hevale sığınmış çakal. Bu da almış onu. Bakmış, yedirmiş, içirmiş. Yarasını sarmış.
Doğru mu lan? Doğru mu?
Korktum, korktuğum için yardım ettim.
Ağlama artık, yeter, kes.
Bak bana. Yüzüme bak. Bak bu var ya, kafamdaki bu yara umurumda değil. Kafamı kesseler fark etmez. Ama oğlum, oğlum oradaydı. O gördü. O kansız kardeşim beni vururken oğlum heriflerin elindeydi. Yusuf benim silahımla beni vurdu. Ama beceremedi.
Mesut, tamam. Tamam Mesut.
Öldüremedi. Şimdi ne olacak biliyor musun? Ha? Ne olacak?
Mesut.
Aç gözlerini. Aç gözlerini. Aç gözlerini beni dinle. Aç gözlerini.
Yapma Mesut, yapma.
Bulacağım. Hepsini teker teker bulacağım. Belki oğlumun cesedini de bulacağım. Hiçbirini. Hiçbirini yaşatmayacağım. Geberteceğim hepsini. Sonra ne olacak biliyor musun? Baksana suratıma be!
Mesut, tamam.
Sonra kardeşinin yapamadığını yapacağım. Buraya. Bak tam buraya sıkacağım. Her yerlerine sıkacağım lan! Her yerine!
Tamam Mesut, tamam.
Sizin açtığınız yaraya sıkacağım. Tam buraya sıkacağım.
Mesut tamam, tamam.
Tam buraya sıkacağım. Buraya sıkacağım.
Ya tamam Mesut, dur, dur.
Yapma, yapma. Yapma Mesut.
Mesut dur. Tamam Mesut, tamam, tamam. Tamam Mesut. Tamam dur. Hüsnü! Hüsnü!
Usta, usta tamam tamam yapma.
Abi! Abi dur, tamam, tamam, tamam. Alın şunu ya, alın şunu.
Dur oğlum, dur, dur, dur tamam.
Hadi.
Hadi.
Hadi.